Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dora Bora oynuyoruz. Ee, üçüncü, dördüncü bölüme hoş geldiniz. O zaman şu an e, gördüğünüz şekilde iki aile ama çocuğu yok. İki tane çocuğu var bir ailenin. Bir tanesinde bir ailenin de yok. Üç, dördüncü bölüme hoş geldiniz. Şu an geçiyoruz. Sabah, sabah oldu biraz. Erken ben hemen hazırlanayım ve işe gideyim. Şimdi gitme zamanı. Aşkım ah işe gitmişti ya. Ben çocuklara gideyim. Çocuklar, çocuklar, hadi uyanın. Merhaba anne. <laughs> Günaydın. Up, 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 up. Ah. Hadi kardeşim de uyanalım. Kardeşim. Ay. Senin sesine kardeşim. Bak ben de dönüyorum. Niye dönüyorsun anne? Kardeşim. Ne oldu? Aa günaydın. Babam nerede? Baban işe gittin ya. Ha evet. Bizim mutfağımız yok ya. Dur, dur ezan okunuyor. Hadi yemek yemeye gidelim. Hadi bakalım. Hadi yemek yeme. Çocuklar şimdi git derken üstümüzü değiştirmedik. Onu unutmuşuz. Evet onu unutmuşuz. Çi, çilekli. He, yıldırımlı. Ay bağırmayın çocuklar. Ben de. Sonra yemekten sonra yedikten sonra nereye gidiyoruz? Neye? Dondurmacıya. Yeni dondurmacı açılmış. Oraya gideceğiz, tamam mı? Tamam, hadi gidelim. Dur, kapıya yaklaşalım oğlum. Şöyle. Hey, kucak yapmak çok güzelmiş oğlum. Ben sizi taşıyamıyorum ki, o kadar taşıyamıyorum. Hoş geldiniz, ne istersiniz? Önce bir içeri girelim. Neyse, sonra kucağıma alayım sizi, gelin bakalım.
Oturun bakalım. Aa, pasta. Pastayı yemeyin. Ben yiyeyim. Şöyle tabak. Tabak. Benim tabağım. Şöyle bir tane daha tabak. Müşteri geldi. Hadi yiyelim. Şöyle çocuklara bir tane şeker verelim. Durun müşteriler, gitmeyin. Neden? Çocuklara şeker verelim. Ay çok ay çok sevindim ya. Şeker şeker şeker. Alın bakalım. Hii, şeker. Hadi gidelim. Hadi dondurmacıya gidiyoruz. Wow, burası da ne? Çok güzel. Hadi oturun. Wow, wow. Three, two, one, one, one. Biz bir dondurma alalım. Dondurma. İstediğiniz dondurmayı alın. Hmm. Dun, dun, dun. Dun. Ayayım hadi. Benim bu. Meow. Bu nedir? Anne ne oldu sana? Ay bu ne? Hiçbir şey göremiyorum. Ay bu neydi kız? <laughs> İki dakika sonra kapanıyor. Kapatıyor. Hadi gelin bir şeylere bakalım, gelin. Kucağıma gelin bakayım. Allah Allah. Gelin bakayım. Gel yoyoş. Hadi gidelim. Wow. Aa, burası ne acaba? Bakalım mı? Ne oluyor? Aa, ne var? Gördün mü? Hadi çocuklar gidelim ya artık. Çocuklar artık gidelim artık. Size buraya getirdim ama şey bakalım bir. Bir şey çıkmış. Tabii ki de galiba. Gidelim. Ay, aa, ya yazık. Çocuk. Ya hiçbir tane, bir tane bile annesi yokmuş. Evlat edelim mi? Evet. Aa, bu benim çocuğum ya. Şaka yaptım, bu benim çocuğum değil. Bu kimin ya? Yazık gerçekten. Neyse. Hadi gel ev, ev tutalım. Ya. Ama hadi gelin bir şeyler yiyelim. Pasta, pasta, pasta. Çok güzel ya. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Şeker, şeker, şeker. Şeker ya. İstediğiniz almayın bakayım. Alsınlar, alsınlar. Siz, siz alsınlar ya. Kızmıyorsunuz ya. Hadi bakayım yiyin.
Hadi gelin ya, hadi ya eve gidelim. Onun için bir tane bir şey hazırlayalım. Hadi gelin. Ya yazık. Ay bildiğimize göre çocuk şey yapmışlar. Ya çok sevindik ya. Gel bakalım burada geç. Şöyle şeyi alayım. Ben alayım. Efendim aşkım. Şey bir tane çocuk vardı. Şey biz onu aldık. Ee, eve gidelim mi? Tabii ki de çok isterim. Hadi bay bay. Bay bay. Şimdi oley! Yuhu! Dördüncü çocuğu. Ya neden? Oğlum ne dördüncü çocuğu? Üçüncü çocuk. Üçüncü, üçüncü. E, dördüncü ya. Niye? Babam da çocuk. Hmm. Ne? <laughs> Oğlum, baban çocuk değil, tamam mı? Allah Allah. Çocuk sanmıştık ama kalbimiz kırıldı. Ne oldu?
Ya, tane bir şey düşündük aynısını. Midemiz bulandı.
Neyden, neyden?
Şey, oradan bir şey gördük, çok kötüydü.
Ben şimdi ne yapacağım? Ben şimdi ne yapacağım? Arayayım hemen. Efendim aşkım, şey çocuklar ağlıyor. Biz bir yere gitmiştik, oradan yemekler yedi. Oradan çok kötü oldular. Çabuk gel eve. Çabuk geliyorum. Ağlamayın, ağlamayın tamam mı? Çok çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum tamam mı? Çok üzülüyorum bak. Bak çok üzülüyorum. Ne oldu? Eee, çocuklar ne oldu? Bak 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 bak. Ne oldunuz siz? Ne oldunuz? Ne oldunuz? Ne oldunuz?
Bir tane yemek yedik, tatlı yiyeceğiz.
Evet tatlı yediniz. Şu an midemi bulandı. Yine öyle düşünüyorum. Ay benim de midem bulandı. Ben bir tane şeker.
Şimdi ne yapacağım? Doktora yemeğim en iyisi. Alo. Ya doktorum çabuk gelin, çabuk çabuk. Bir e, e, kalp ailesinden lütfen bir ambulans alalım. Lütfen. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ben hemen kapıyı açayım. Çabuk. Çabuk çabuk. Ay. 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 Donuyoruz, donuyoruz. Ah. Hemen geliyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Ne? Olamaz. Şimdi hastaneye gitmeyeceğiz. Ay. Ay. Ay sonunda iyileştik. Ay. Siz de kimsiniz? Biz doktoruz. Hı hı. Biz doktoruz. Bay bay. İyi misiniz? Tamam mı? Tamam mı? Ay bebeğe bakalım bir. Ay ben iyi mi? Ay bu küçücük çocuğum. Ay. Ben onu yerim ha, yerim ha, yerim yerim. Şimdi. Ay annesini istiyor. Oy, oy, oy. Annesine çekmiş tabi. Babasına çekmemiş. Şimdi beni istiyor. Tamam ya. Baş dönmüştük, hadi uyusun. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Az videomun gelmek isterseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Bay bay.